Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomda sizlere görme stilleri ve görme açılarından bahsetmek istiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Görme stilleri nelerdir? Kısaca bundan bahsedeceğim. Görme stilleri Rhino'nun bize sunmuş olduğu objeleri nasıl görüntülemek istediğimizle alakalı olan seçenekler aslında. Çeşitli işlevlerde, çeşitli amaçlarda ya da çeşitli performanslarda bizim görüntülemek istediğimiz tip değişebilir. Yani görme stilimizi çeşitli sebeplerden dolayı değiştirebiliriz. Dilerseniz, isterseniz nasıl hızlıca bunu değiştirebiliriz, bundan bahsetmek istiyorum. Üst kısımda View sekmesinde alt tarafta bulunan wireframe'den itibaren başlayan kısım ya da direkt perspektif yazısının sağ kısmındaki oka tıkladığım zaman alt kısımda çıkan Wireframe Shaded Rendered şeklinde aşağı doğru inen kısım aslında bizim görme stillerini değiştirebileceğimiz kısım. Dilerseniz hemen deneyimleyerek başlayabiliriz. Wireframe seçiyorum. Şu anda Shaded seçili çünkü yanındaki noktadan anlayabiliyorum bunu. Wireframe seçtiğimde gördüğünüz gibi yüzeyler tamamıyla ortadan kayboldu. Çünkü wireframe modun özelliği bize hiçbir zaman yüzeyleri sunmaması. Sadece bize objelerin, 3 boyutlu objelerin ayrıntılarını sunması. Hemen tekrardan Shaded'a geldiğimde gördüğünüz gibi artık çeşitli yansımalar belirdi ve çeşitli renk farkları, gölgeler ortaya çıkmaya başladı. Hemen bunun altına tıkladığımda Rendered modu var. Evet, şu anda gördüğünüz gibi malzemenin materyalini herhangi bir turkuaz renk seçmişim. Dilersen bunu tekrardan buradan seçip mesela örneğin metal diyelim ve burada parlak bir renk olarak bronz seçebiliriz. Bu şekilde gördüğünüz gibi Rendered modda da bu şekilde gözüküyor. Tabi tekrardan devam edelim. Ghosted moda geçtiğimde artık Ghosted modun Shaded moddan farkı zaten Ghost hayalet demek İngilizce karşılığı olarak Türkçe'de. Objelerin artık arkasındaki çizgileri de görebilecek vaziyetteyiz. Tekrardan aşağı inip X-ray dediğimde artık bakın sadece arkadaki objeleri değil, arkadaki objelerin ayrıtlarını da görebiliyorum. Tekrardan gelip Technical dediğimde bu sefer artık bunu tam bir teknik çizime dönüştürdü. Ve arkada kalan gizli hidden line'ları noktalı noktalı göstermeye başladı. Tabii bunu döndürdüğümde tekrardan değişecektir noktalı çizgilerin nereye konumlanacağı. Bunun alt kısmına indiğimde artistik olan seçeneği seçiyorum. Ve bu şekilde farklı bir doku verdi yine tekrardan. Alt kısmında pen var yine. Bu arkada görmüş olduğunuz kağıt desenini değiştirebiliyorsunuz. Yine onları da az sonra göstereceğim. Ve Arctic seçtiğim zaman şu anda Yine farklı bir modda bize sunuyor bunları. Bu belki rendered modla karışabilir. Karışmasın. Bunun altındaki Ray Traced mod var. Bu çok gereksiz aslında. Dilerseniz tıklayalım yine. Bu şekilde sürekli sıfırdan render alarak bize gösteriyor ve benim bilgisayarımın özellikleri iyi olmasına rağmen iyi bir performans sağlayamıyorum yine de. O yüzden bunu çok tavsiye etmiyorum. Tekrardan ben Shaded moda geçeyim. Ve özellikleri nasıl değiştirebiliriz, nasıl ayarlayabiliriz, bununla alakalı birazcık konuşmak istiyorum. Yine bu oka tıkladıktan sonra alt kısımda, en altın bir üstünde Display Options seçeneği mevcut. Bu Display Options seçeneğine tıkladığımda bakın View sekmesinin altındaki Display Modes, yani görüntüleme stilleri Türkçe karşılığı. Bunun altında çeşitli ayarları yapabiliyorum. Şu anda Shaded seçili. Örneğin mesela bakıyorum, şu anda Custom Light varmış ve ambient rengim siyahmış. Bunu belki beyaza çektiğim zaman daha parlak bir renk alabilirim. Ya da light gray'e çekeyim, açık griye. Evet, gördüğünüz gibi daha parlak bir renk aldım. Bunu birazcık koyulaştırabilirim şu şekilde. Evet, siyah kadar koyu değil. Bu şekilde düzenlemeleri buradan yapabiliyorsunuz. Tek tek şu anda anlatarak kafanızı karıştırmak istemiyorum. Tüm ayarları buradan bulabilirsiniz. Evet, bunu bu şekilde bitirelim ve görme açılarına geçelim. Görme açıları da zaten ilk videomuzdan beri görmüş olduğumuz bu top perspective front right, yani default olarak gelen bu görme açılarını nasıl değiştirebiliriz, nasıl düzenleyebiliriz? C-plane dediğimiz şey nedir, bunu nasıl düzenleyebiliriz? Birazcık da bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak şundan bahsedeyim. Geçtiğimiz derste zoom, pan, rotate komutlarını anlatırken üst kısma çok değinmiştik. Yine buradan devam edelim. Şurada görmüş olduğunuz 4 tane kutudan oluşan aracımın yanına tıklıyorum yine bu şekilde. Bu benim için aslında gördüğüm 4 ekranın bir tanesinden vazgeçmek ya da bir tanesini eklemek ya da sadece tek bire düşmekle alakalı bir seçim aslında. Direkt buradan gördüğünüz gibi 3 viewports, 3 viewports denen araca tıkladığımda gördüğünüz gibi benim alttaki left'ti sanırım. Left'i yok etti. Direkt burayı tamamıyla top yaptı. Tabii ki ben bunu tıklayarak buradan yine değiştirebilir haldeyim. Ama yine ben bunu tekrardan 4'e çekeyim şu şekilde. Peki ben bunu nasıl değiştirebilirim? Yine ilk dersimizde anlatmıştık zaten. Front'un yanında tıkladıktan sonra Set View'dan istediğim herhangi bir görüntüleme açısını buradan değiştirebiliyorum. Örneğin bunu da left olarak seçeyim. Right, left. Bakın mesela bu şeyde kalmış. Farklı bir wireframe modunda kalmış. Yine bunu Shadow'da buradan alabilirim.
Yine tekrardan tıkladım buna. Buradan dediğim gibi işte yeni bir görüntüleme açısını buradan ekleyebilirim. Ya da buradan görüntüleme açılarının özelliklerini değiştirebiliyorum. Bunları parçalayabiliyorum. Örneğin şu anda right seçili olduğu için bunu bölecektir. İkiye böldü. Buradan tıklayıp yine set view deyip belki buradan left'e de buradan seçebilirim. Buradaki left'i de örneğin izometrik olarak ayarlayabilirim şu şekilde. Yani çeşitli düzenlemelerin hepsini bu üst kısımdan yapabiliyorum. Bunu tekrardan şöyle for olan şeye getireyim ve başladığı hale tekrardan geri dönmüş olsun. Peki bunun kısa yolu nasıl? Örneğin ben bunu front'tan değil left'ten görmek istiyorum. Buradaki araç simgesine tıklayarak, yine soluna tıklayarak görmüş olduğunuz gibi top view, bottom view, front view, right, left, back and perspektif olarak gidiyor bu şekilde. Örneğin ben bunu soldan görmek istiyor olayım. Şu şekilde direkt left tıkladığım anda bunu left moda getirdi. Çünkü benim aktif açım buymuş. Tekrardan tıkladım. Bunu top'a getireyim şöyle. Top'a getirmiş oldum. Bu şekilde hızlı bir biçimde neyi göreceğimi, nasıl göreceğimi ve ekranda bunları nasıl konumlandıracağımı ayarlayabiliyorum. Son olarak ise C-Plane'den bahsetmek istiyorum. C-Plane dediğim şey aslında benim şu ilk dersten beri görmüş olduğumuz kırmızı ve yeşil çizginin nereye konumlanacağı. Yani bu kırmızı ve yeşil çizgi aslında bizim için çok şey ifade ediyor. Çünkü ben şu anda çizmiş olduğum her şeyi bu kırmızı ve yeşil çizginin olduğu hizaya çizmiş oluyorum şu şekilde baktığımız zaman. Peki ben bu kırmızı ve yeşil çizgiyi nasıl değiştirebilirim, nasıl taşıyabilirim? Ve bu yeni çizmiş olduğum objeleri nasıl konumlandırabilirim? Bununla alakalı bir şey aslında. Yine burada perspektifin yanındaki oka tıkladığım zaman alt kısımda Set C-Plane, yani C-Plane'imi ayarlayama seçeneğim mevcut. Bu haldeyken eğer gelip de World Right dersem, yani dünya uzayında bunu sağ yaslı dediğim zaman deneyelim tekrardan şu şekilde görmüş olduğunuz gibi benim C-Plane'imi dikey hale getirdi. Ve ben şu anda çizmiş olduğum tüm objeleri gördüğünüz gibi dikey olarak çizdim. Az önce çizmiş olduğum yatayda çizmiştim. Artık bunu dikeyde çiziyorum. Tekrardan tıklıyorum. Set view dedim. Özür diliyorum. Set C-plane dedim. World front dedim. Gördüğünüz gibi C-plane'i bu şekilde ayarladı. Ve şu anda çizmiş olduğumda tamamıyla farklı. Yani hem X'de hem Y'de hem Z'de C-plane'imi değiştirerek 3 farklı alana bunları çizmiş oldum. Tekrardan aşağı ineyim. Set C-plane dedikten sonra bunu World Top dersem de başladığım noktaya geri dönecektir. Tabii ki ben bunu sadece X, Y, Z düzleminde değil, çeşitli 3 boyutlu düzlemlerde de ayarlayabiliyorum. Nasıl yaparım bunu? Tekrardan tıkladım buna. Set C-plane dedim ve 3 points seçeneği mevcut. Bunu seçtikten sonra benden 3 farklı nokta seçmemi istiyor. Örneğin bu noktayı seçtim. Diğer noktayı seçtim ve şu şekilde bunu seçmiş oldum. Gördüğünüz gibi benim C-plane'imi çapraz olarak oluşturdu ve yine tekrardan bir çember çizmek istediğim zaman şu şekilde bunu da C-plane'in üzerine çapraz biçimde yerleştirdi. Tekrardan başa alalım. Set view değil, set C-plane dedik. Bunlardan da World Top dedik ve şu şekilde tekrardan birleştirmiş olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntüleme tiplerini ve görüntüleme açılarını nasıl değiştirebileceğimizi öğrendik. Bunlardan ise C-plane'imizi nasıl düzenleriz, nasıl yerini değiştiririz, bunu görmüş olduk. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.